Ve haftanın 7 günü birbirinden güzel bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Arkadaşlar, öncelikle siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız ve sadece Yemin dizisinden Cavidan'ın çıkmasını ve Yemin dizisinin hiç final olmamasını istiyorsanız videomuzu beğenin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve sizden gelen yorumlarda ise her video neden final yazıyorsunuz sorularına şöyle bir yanıt vermek istiyoruz arkadaşlar. Ve ekranlara yeni gelecek Emanet dizisi nedeniyle Yemin dizisi bu sezon final yapabilir arkadaşlar. Ve bu yüzden Yemin dizisi final yaparsa final bölümünde neler yaşanacak, bunlarla ilgili detaylar vermek istiyoruz arkadaşlar. Ve siz de Yemin dizisiyle ilgili merak ettiğiniz konuları yorum yazarak bize iletebilirsiniz arkadaşlar. Peki Yemin dizisi yeni bölümlerde Cavidan'ın tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Yaşanan tüm olaylardan sonra Emir ve Reyhan'ın yeniden arası açılacak mı? Ve Kemal ise Oya'nın yaptığı tüm oyunları öğrenecek mi? Ve ilerleyen bölümlerde Reyhan'ın gerçek kardeşi ortaya çıkacak mı? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için ve Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Yemin dizisinin final olmasıyla beraber Emanet dizisinde Emir ve Reyhan'ın da olmasını isteyenler ve Emir ve Reyhan olursa izleriz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve heyecanlı bölümleriyle devam eden Yemin dizisi ileriki bölümlerde daha çok ortalık karışmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde iyice açık vermeye başlayan Cavidan oyunlarına bir süre ara verecek arkadaşlar. Ve şüpheleri iyice üzerine çekmeye başlayan Cavidan yeni oyunlarına Nigar'ı dahil edecek. Cavidan ne kadar ortalıkta görünmese de ve oyunlarına devam etmese de Emir ve Reyhan'ın yine arası açılmaya başlayacak. Emir ve Reyhan'ın arası açılmasının nedeni ise yine Gülsüm'ün ölümünden dolayı olacak arkadaşlar. Ve bu olaylar yaşanırken ilerleyen bölümlerde Reyhan'ın gerçek kardeşi de ortaya çıkacak. Reyhan'ın gerçek kardeşinin ortaya çıkmasıyla beraber yine Cavidan Tarhun'un başına büyük bir bela daha alacak. Çünkü Reyhan'ın gerçek kardeşi Cavidan Tarhun'a nefes aldırmayacak, Reyhan gibi olmayacak, hiçbir zaman sessiz kalmayacak, Cavidan'ın oyunların hepsini yavaş yavaş öğrenmeye başlayacak arkadaşlar. Ve bu yaşanan olaylardan sonra ise Cavidan Tarhun, Gülsüm gibi Reyhan'ın gerçek kardeşinden de kurtulmak istese de artık Cavidan Tarhun hiçbir oyunlarında başarılı olamayacak. Ve her zaman oyunlar yapan Cavidan Tarhun öyle bir oyunların içine düşecek ki bir daha o düştüğü kuyudan çıkamayacak. Hikmet Bey ise kendine gelecek, Hikmet Bey'in kendine geldiğini ise Cavidan Tarhun öğrenemeyecek. Ve Cavidan'ın öyle bir sonu gelecek ki ekran başındaki herkes bir bayram havası yaşayacak arkadaşlar. Siz de Cavidan'ın sonunu merak ediyorsanız ve bu bölümleri sabırsızlıkla bekliyorsanız videomuza yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve her videoda söylediğimiz gibi siz de Yemin dizisinin final olmamasını istiyorsanız, sadece Cavidan'ın diziden çıkmasını istiyorsanız videomuzu beğenin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.